Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cennet ve Cehennem oyununun yeni bölümünü oynuyoruz. Karşımızda sakallı bir abimiz varmış. Video başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum falan da atarsanız faydalı oluyor yani güzel oluyor. Daha hızlı büyürüz diye düşünüyorum. Yorum atmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Bu sakallı abi bakalım neler yapmış. Hemen görelim. Sahte yüzükle evlilik teklif edermiş. Yani sahte yüzükle evlilik teklif etmesi o kadar da kötü bir şey değil. Sonuçta seviyormuş demek ki, evlilik teklif etmiş. Adamın belki parası yok. Nereden bilelim yani, ama keşke karşısındakine de bunu söylese. Bu kötü bir şey aslında. Ama çok da kötü değil. Abi iyi niyetli, sana o yüzden -1 puan verdim abi. O yüzden -1 puan verdim. Drone ile komşularını gözetler. Abi sapık mısın ya? Sapık. Bu abi sapık çıktı ya. Buna -10. Kardeşim özel hayata saygı lütfen. Özel hayata saygı abicim. Annesinin verdiği çiçeği sulamaz. Oğlum annen sana bir tane çiçek vermiş. Bunu sula demiş, solmasın demiş, buna bak demiş. Sen neden bunu sulamıyorsun ya? Lütfen bunu bir iyi şey yap da bir cennete git ya. Niye hep kötü şeyler yaptın sen? Sonra diyorsun ki vay efendim ben niye cehenneme gittim ya? Sana buradan -3 puan veriyorum. Çok kötü bir şey değil bu. Abicim şimdi son kararı vermek zorundayım. 15 puan cehennem, 0 puan cennet. Yani hiçbir iyilik yapmamışsın. Seni cennete gönderemem. Kusura bakma. Benlik bir durum yok. Vallahi benlik bir şey yok. Ben de çalışanım abi. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Burada kulaklıklı, sakallı, böyle sarışın bir abimiz varmış ya. Bak bu abi çok cool bir abiye benziyor. Bence bu adam çok inanılmaz iyi bir adam. Bakalım neler yapmışsın abi. İronik yorumlar yapmayı sever. İronik yorumlar yapıyormuş. Yani bunda kötü bir şey yok. Ben buna nötr kalmak istiyorum ya. Bence bu komik bir şey, ironik yorumlar yapmak. Yani bence 1 puan bu. Bağımsız oyun geliştiricilerinden büyük destekçilerindendir. Bağımsız oyun geliştiricileri yani çok parası olmayıp böyle bir şeyler denemek isteyenlere destek veriyormuş. Buna valla 10 numara adamsın abi. 10 numara adamsın. Bak ben senin iyi bir olduğunu hemen gözünden anladım zaten. 10 puan verdim. Hayallerini gerçekleştirmek için hot dog sattı. Oo, hayallerini gerçekleştirmek için böyle değişik işlerde çalışmış. Valla sonuna kadar azmetmiş, başarmış. Abi sana helal olsun. Valla sana helal olsun. Sana 10 puan da buradan ben veriyorum. Ben gönlümden koptu valla. Abicim sen çok iyi bir insanmışsın. Cehenneme gitmeyeceksin tabii ki de. Yani bence gitmemelisin. Yani bence cennete gitmelisin. Benim kararım bu yönde. Hadi görüşürüz. İnşallah ben de bir gün senin gittiğin yere gelirim. Esmerleri cennete, sarışınları cehenneme gönder. Yani neden esmerler cennete gidiyor, sarışınlar cehenneme gidiyor? Ben anlamadım yani neden? Yani sarışın olunca iyi bir insan mı oluyorsun? Esmer olunca kötü bir insan mı oluyorsun? Yok pardon, tam tersi. Esmerler iyi insanlar, sarışınlar kötü insanlar mı oluyor? Ayıp ayıp. Neyse abicim bak emir büyük yerden geldi. Seni cehenneme göndermem lazım. Sen de sarışınsın galiba. Sakalların sarı. Abicim özür dilerim. Ablacım sen ne sarışınsın ne esmersin. Ne sarışınsın ne esmersin. Ben Seni nereye göndereceğim? Ablacığım ben arada kaldım ya. Dur şu abladan başlayalım. Ama bu abla... Heh. Ablacığım seni cennete göndereceğiz mecbur. Bilmiyorum ne yaptın ama güzel şeyler yaptın ki cennete gidiyorsun demek ki. Ama bu Pamuk Prenses ya. Pamuk Prenses kötü değil ki. Pamuk Prenses'i cehenneme göndermek istemiyorum ben. Ama oyun öyle diyor. Yani sonuçta gerçek değilsin sen. Gerçek bir şey de yapmadığımız için. Hani gerçekten seni cehenneme göndermediğim için cehennemi seçmem lazım. Pamuk Prensesciğim görüşürüz. Bir çıtır yanacaksın galiba. Cennete bu yüzden gönderiyoruz sanırım. Sarışın olanlar, böyle beyaz tenli olanlar cehennemde biraz kızarıyorlar, esmerleşiyorlar. Öyle cennete gönderiyorlar diye düşünüyorum. Hadi ablacığım görüşürüz. Ana yanlışlıkla cennete gönderdim. Şimdi yalan makinesine geldik. Hadi bakalım. Ben Stella Jobs, avukatım diyor. Yalan makinesi diyor ki bayağı bir yalan söylüyor bu diyor ya. Vallahi yalan makinesi böyle dedi. Ben de sana inanamadım pek ya. Vallahi yalan söylüyorsun kesin. Aha da yalan söylüyormuş. Tamam ev hanımıyım. Eşim geçenlerde vefat etti. Bu doğru olabilir bak. Yani yalan makinesi diyor ki çok da yalan olmayabilir diyor. Gerçek bu. Aa bu da doğruymuş. Kocam öldüğü için çok üzgünüm. Onu çok sevdim. Ruh eşimdi. Ablacım yalan makinesi vallahi dibine kadar gösteriyor. Sen yalan söylüyorsun yani. Ayıp ayıp. Adam senin kocandı kocan. Niye sevmedin adamı ya? Yalancısın ablacım sen ya. Tamam o kadar düzgün değilim. Onu çok da okuyamadım bile. O kadar hızlı konuşuyorsun ki abla. Gerçeklerini şimdi anlıyorum diyor. Ablacım sen nasıl bir yalancısın ya? Kocanı sevmedin bari yalan söyleme arkasından ya. Adam ölmüş ya. Ondan kurtulduğuma çok mutluyum. Buna rağmen onu ben öldürmedim. Kalp krizinden öldü. He. Diyor ki kalp krizinden öldü. Onu hiç sevmedim ama ben öldürmedim. Vallahi ablacım yalan makinesi çok yalan söylüyormuşsun gibi göstermiyor ama ben sana pek inanamadım. Yani pek inanamadım. Bence sen yalan söylüyorsun ama yalan makinesine güvenmek istiyorum. Yalan makinesi doğru söylemiş. Mirasını hayır kurumlarına bağışlayacağım. Ablacım kocanı sevmiyorsun, sen öldürmedin ama mirasına bence konacaksın. Çok zengin bir adam olduğu için sevmemene rağmen evlendin demek ki. O yüzden yalan söylüyorsun. Tamam tamam onun ölümünü bekleyen yaşlı ve zengin... Aa ablacım sen valla kocanın ölmesini beklemişsin para için. Görüşürüz, kendine iyi bak. Şirin Baba bu abi kimmiş ya? Bu abi kim? Bu abi ben birine Allah yanlışlıkla cehenneme gönderdim abiyi bakarken ya. Bu adam Türkleri öldürmüştü. Bu adam kötü. Bu ablayı tanımamama rağmen cennete göndereceğim. Çünkü bu abi kötü, Türkleri öldürdü. Ben seni tanıyorum. Sen kazıklı neydin ya? Böyle Fatih Sultan Mehmet'in düşmanıydı bu adam. Valla abi sen çok kötü bir adamsın. Bak bıyıklarını hiç sevmedim. Görüşürüz, cehenneme gidiyorsun. Valla o kadar Türk'ü öldürdün. Türkleri öldürmeyecektin abi. Bak bize bulaşmayacaktın. Hadi görüşürüz, şimdi yan biraz sen. Şimdi Pinokyo ve prensesimiz var burada. Bu Pamuk Prenses. Vallahi ne güzel de bakıyor Pamuk Prenses. Pinokyo biraz yalancı. Pamuk Prenses masum, güzel. Güzel mi güzel, tatlı mı tatlı bir Pamuk Prensesim var burada. Yani Pamuk Prensesi cehenneme gönderirsen pamuk sonuçta yanar. Pinokyo sen gideceksin ya. Sen çok yalancısın. Sen güvenilmez bir insan olduğun için seni cehenneme gönderiyorum. Pamuk Prenses ablamı da cennete göndermek istiyorum. Hadi görüşürüz.
Böyle sakallı bir abimiz var. Bu abinin gözlerinin altında ne olmuş böyle ya? Morarmış biraz. Bakalım neler yapmışsın abi. Sen çok da iyi bir insana benzemiyorsun ama kötü bir insana da benzemiyorsun. Bakalım ne çıkacak. Tabağa gevrekten önce sütü koyar. Yani bunda kötü bir şey yok ki. Ben genelde önce mısır gevreğini koyuyorum, sonra sütü koyuyorum. Ama bu abi de gevreği koyuyormuş, sonra sütü... Ay, sonra önce sütü, sonra gevreği koyuyormuş. Bence bu iş hani düzgün değil ama kötü bir insan da değilsin. Sana iyiliğine artı bir puan veriyorum. Hani iyi bir şey de değil, kötü bir şey de değil ama kötü bir şey de vermek istemiyorum. Tüm kültürlere saygılıdır diyor. Tüm kültürlere saygılıysan sen güzel bir abiye benziyorsun. Her insana saygılı olmak güzel bir şey. Sana artı 10 puan ya. Gönlümden 10 puan koptu. Çocuğunun sevdiği türden bir oyun şirketi kurar. Çocuğun için bunu mu yaptın? Abi sen 10 numara bir adamsın ya. Vallahi çocuğun oyun oynasın diye şirketi kurmuşsun. Sen helal ya. Sen müthiş bir abiye benziyorsun. Özür dilerim sana biraz kötü bir abi dediğim için. Cennete gitmişsin abicim. Görüşürüz, kendine iyi bak. Ben bir polisim, yanlış bir şey yapmadım. Sorguladığın şüpheler aksini söylüyor. Meslektaşların da aksini söylüyor. Şimdi hangisini söylesek? Meslektaşların aksini söylüyor. Evet. Aa, yükselmemi engellemek için yalan söylüyorlar. Kıskanıyorlar beni dedi. Ofisinde işkence aletlerini bulduk diyelim. Adamı biraz sıkıştıralım. Suçunu itiraf etmesi lazım çünkü. Ne diyor? Ha ha, bulduğun silah benim vücut bakım aletlerim. Tırnak makası işkence aleti değildir diyor. İşkenceni karnına itiraf ettin olmaz. Buradan biraz puan kuracağım. Dedektifler senin işkence eylemlerini kanıtladı diyeceğim. Hadi bakalım. O biraz aşırı kaçmış olabilirim ama kanun adamıyım ben. Sabıka kaydı bunu yapabileceğini gösteriyor. Masum kişilere işkence uyguladığını sorgu odasındaki aynadan tam 5 kişi gördü. Bunu söylesek kesin sıkıştırdı köşeye. Evet abi sen yandın bittin. Tamam tamam, sadece suçlu olduğuna inandığım kişileri yaptım diyor. Abicim sen kötü polismişsin. İtiraf ettin. Hadi görüşürüz. Aha. Bereli sakallı bir abi geldi. Abi sen Karadeniz balıkçısı mısın ya? Vallahi Karadeniz balıkçılarına çok benziyorsun. Bakalım neler yapmışsın. Sarhoşken araba kullanır. Abi sarhoşken araba kullanılır mı ya? Yani içki içmen kötü bir şey. Bir de bunu yapmışken araba kullanman çok kötü bir şey. Sana eksi 10 puan verdim. Sen çok kötü bir insansın. Çok kötü örnek oluyorsun insanlara. Navigasyondaki kadına aşık olur. Abi o kadının ses ya. Abi sesine nasıl aşık oldun ya? Valla sana üzüldüğüm için bir puan veriyorum abi. Yoksa iyi bir şey değil yani. Sana üzüldüm. Sırf üzüldüğüm için bir puan verdim. Tiyatroda alkışı başlatan kişidir. Ne cesaretli adamsın sen ya. Tiyatroda güzel bir şey görüyorsun ve ilk alkıştan yapıyorsun. İnsanları cesaretlendiriyorsun alkış atmak için. Ama çok da iyi bir şey değil. Sana 2 puan verdim. Abicim kusura bakma, sarhoşken araba kullanman çok kötü bir şey. O yüzden sana eksi 10 puan vermiştim. Artılarında 3 puan. Eksi 10 puan olduğu için cennete gidemeyeceksin. Cehenneme gideceksin. Karadenizlisin ama yapacak bir şey yok. Görüşürüz, kendine iyi bak abi. Ruhları bedenleriyle eşleştir diyor. Bu ruh galiba bu abimize ait. Bu abimize hop buraya böyle bir yerleştirdik. Evet tamam. Başarmışız. Bu bıyıklı abi de Doktor Strange'e çok benziyor ya. Bu da buraya gelmiş. Evet bunu da buraya eşleştirdik. Buradaki abiyi de buraya anam eşleştirdim. Güzel tamam. Hepsini birbiriyle eşleştirdik. Oo, yakışıklı bir abiye benziyor bak.
Bu çok iyi bir insana benziyor. Kesin bu hayırsever bir iş adamı. Hadi bakalım. Pilot kadınsa uçaktan iner. Abi sen ne kadar cinsiyetçi bir adamsın ya. Sana eksi 10 puan. Kadınlardan ne istiyorsun ya? Kadın demek ki pilot olmuş. Başarmış, sınavlarına geçmiş, her şeyi tamamlamış, pilot olmuş. Sen neden uçaktan iniyorsun ya? Engelli yerine park eder. Engelli insanların park etmesi gereken yere park ediyorsun. Abi sen iyi bir insan derim, giderek kötü bir insan olmaya başladın. Ama bir eksi 10 puan da buradan yedin. Sarhoşken eski sevgilisine mesaj atar. Ya bak eski sevgilinmiş, ayrılmışsınız. Yani içki içiyorsun, kötü bir şey zaten. Sevgilisine mesaj atıyorsun. Sevgiline geri mesaj atıyorsun. Ayrılmışsınız. Rahatsız ediyorsun. O da kötü bir şey. Abicim görüşürüz. Senin hiç kadınlara saygın yokmuş. Engellilere de saygın yok. Sen saygısız bir adammışsın. Cehenneme gideceksin. Kusura bakma. Evet. Bu normal işçi bir abimize benziyor. Kesin çalışkandır ve iyi bir insandır. Emekçi bir abimize benziyor. Hadi bakalım. Sesinin kötü olmasına rağmen her karaoke partisinde şarkı söyler. Yani sesi kötü olabilir. Bence bir sıkıntı yok. Cesaretli. Yani sadece sesi güzel olan şarkı söyleyecek diye bir şey yok. Mesela benim de sesim kötü ama ben şarkı söylemeyi seviyorum. Sana 3 puan verdim abi cesaretinden dolayı. Gemi kazasının ardından arkadaşlarını yiyerek hayatta kalır. He. Yani gemi kazasını yaşamış. Muhtemelen hayatta kalmak için arkadaşlarını yemesi gerekiyordu. Yani kötü bir şey arkadaşlarını yemesi. Ama zaten arkadaşları ölmüş müydü acaba? Bak onu bilmiyoruz. Arkadaşlarını öldürdü mü acaba? Galiba arkadaşlarını da öldürmüş olabilir ya. Eksi 1 puan verdim sana. Kötü bir şey, çok kötü bir şey değil ama iyi bir şey de değil. Hayatını tehlikeye atarak otel yangınından 5 çocuğu kurtarmış. Artı 10 puan abi. 5 çocuğu kurtarmışsın hayatını riske atarak. Sen adamsın. Vallahi yediğinin hakkını veriyorsun <laughs> abi. Tamam dövmeyin. Evet. 13 puan cennet, 1 puan cehennem çıktı abi. Arkadaşlarını yedin ama 5 çocuğun da hayatını kurtardın. Umarım arkadaşlarının sayısı 5'ten fazla değildir. Yani umarım daha çok hayat kurtarmışsındır. Cennete gidiyorsun abicim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Cennet Cehennem oyununun bu bölümlük sonuna geldik. Eğer bu oyunun devam etmesini istiyorsanız yorumlara devam gelsin yazabilirsiniz ve bol bol like atabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videoya yorum da yazarsanız çok güzel olur. Daha hızlı büyürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.